Cihan, kardeşi Şahin'i Ecmel'in etkisinden korumaya çalışırken, Sadakat'in zorla getirdiği Zeynep'in hayatını kurtarmak için Alya'nın yaptığı plan, ikisini de yeni bir çıkmaza sokar. Kaya'nın Sedat'ı vurmasını fırsat bilen Ecmel, Zerrin'i yalan ifade vermesi için zorlar. Zerrin, ailesinin baskısı altında ezilirken, Kaya'ya karşı duygularını yönetmekte zorlanır. Herkes, Zerrin'in Kaya aleyhine mi ifade vereceğini yoksa gerçeği mi söyleyeceğini merakla bekler. Demir'in Nare ve Şahin'e yaptığı kumpas sonrası, Nare'nin psikolojisi bu süreci kaldıramaz. Sadakat, tüm nefretini Ecmel'e yöneltip onların yaşadığı konağı satmaya çalışırken, sonuç kimileri için büyük sürpriz olur. Cihan ve Alya arasında çekim olduğuna inanan Mine, artık kıskançlığını saklayamaz ve bunun hesabını Cihan'a sorar. Ancak Alya, Kaya'nın cezaevine girmemesi için büyük savaşlar veren Cihan'dan desteğini esirgemez. Bu bölüm, karakterlerin içsel çatışmalarını ve aile içindeki karmaşık ilişkileri derinlemesine ele alıyor. Alya'nın yaşadığı travma ve Sadakat'in hamleleri, hikayenin gidişatını önemli ölçüde etkiliyor. Ayrıca, Şahin'in eylemleri, Albora ailesinin geleceğini şekillendirecek gibi görünüyor. Dizinin bu bölümü, izleyicilere duygusal ve dramatik anlar sunarken, karakterlerin kararlarının nelere yol açacağını merakla bekletiyor.